Arkadaşlar Benim Hobi Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi tırnağı tohumunu nasıl alıyorum onu göstereceğim. En fazla yetiştirmeyi sevdiğim çiçeklerden biri kedi tırnağı arkadaşlar. Hatta ilki diyebilirim. Bakın daha önce almış olduğum tohumları bu kavanozun içine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle kontrol ediyorum olup olmadığını. Şöyle kolayca geliyorsa arkadaşlar zaten e, olmuş demektir ama şu an için kolayca gelen gözükmüyor bu saksıda. Bakalım. Hemen diğer saksıma geçiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim hemen. Şöyle uçta yaprağını dökmüş. Başka var mı? Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Sonbaharın gelmesiyle artık tekrardan açmaya devam ediyorlar. Bakın şöyle. Bakın. Yok arkadaşlar bugünlük.
Hemen diğer tarafa doğru geçiyorum. Şimdilik arkadaşlar bu saksımız büyümeyi durdurdu ama tohumları olgunlaştırmaya verdi. Yavaş yavaş tekrardan şöyle gözüken tohumları alıyorum arkadaşlar, bakın. Bazen direkt attığım oluyor. Bakayım. Burada beyaz vardı arkadaşlar. Ee, bütün hepsini ayırmadan karışık olarak koyuyorum ben arkadaşlar. Şöyle. Bakın burada da küçücük açmaya devam ediyor. Burada tomurcukta. Şöyle alayım. Bu şekilde arkadaşlar seneye kullanacağım tohumları topluyorum. Şöyle göstereyim. Zeminde bir sürü tohum var. Yine almaya devam edeceğim arkadaşlar. Size göstermek istedim sadece nasıl aldığımı. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek arkadaşlar hoşça kalın.